Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yama geldi biliyorsunuz ve çok büyük bir yama geldi. Zaten ligler falan da sıfırlandı. Biliyorsunuz daha öncesinde her zaman Kasım ayında falan sezon sıfırlanıyordu. Ve ilk defa Temmuz ayında ligler sıfırlandı. Burada gördüğünüz gibi hani hangi bölgede ne zaman açılacak gibi bilgiler var. Bu sezon arası, hani sezon arası mı denir artık, sezon sıfırlanması mı denir onu bilmiyorum, siz söylersiniz. Ama gerçekten büyük değişiklikler var yine. Her zaman olduğu gibi sezon aralarında. Bakalım neler değişmiş, onlara göz atacağız. Çok fazla istiyordunuz bu tarz video. Ben de çekmek istiyorum. Dilim döndüğünce sizlere bunu anlatmak istiyorum. Yani yeni sezonda neleri oynamalısınız, neleri oynamamalısınız gibi düşüncelerim olacaktır. Bunları da size aktaracağım. Şimdi geçelim. Öncelikle şurada ikinci mevsim olarak adlandırıyorlarmış burada gördüğümüz gibi dereceli değişiklikleri. Arkadaşlar kümeler arasındaki terfi serileri kalktı. Artık seri maçı oynamıyorsunuz. Yerleştirme oyunlarının sayısını 10'dan 5'e indirdiler. Yani siz sezon sıfırlandıktan sonra oynadığınız ilk 10 maçtan sonra liginiz belli oluyor ya. Artık 5 maçta liginiz belli olacak. Ve plat ve elmas arasına da zümrüt aşaması ekleniyor arkadaşlar. Daha doğrusu eklendi. O yüzden de artık böyle elmas olmak bir tık daha zor olmuş olabilir. Bakalım neler olacak. Tabii ki terfi de kalktı. Orası ayrı konu. Geçelim değişikliklere. Burada ufak bir ruhlar turnuvası diye bir şey var. Bunları ben çok ilgilenmiyorum. Naafiri diye şampiyon çıkıyor biliyorsunuz. 20 Temmuz'da çıkacakmış. Bu da yarın çıkacak büyük bir ihtimalle. Şimdi Aatrox'tan başlayalım. Ben şimdi 4 tane maç oynadım. Bu yeni sezonda kendimce aktaracağım bilgileri. Aatrox arkadaşlar artık fiziksel hasara biraz daha odaklı diyebiliriz. Neden diye soracak olursanız ilk kullanım hasarı arkadaşlar gördüğünüz gibi %60 saldırı gücü falan alıyoruz. 5. seviyede zaten hep Q fullüyorsunuz. O yüzden 80 saldırı gücüyken burada 100'e çıkmış. Ve burada atıyorum taban hasarda biraz düşüklük var ama onu buradan her türlü karşılıyorsunuz. Zaten burada bu değişiklik işte saldırı gücüne yönelik bir güçlendirme. Q'nun ikinci kullanımı taban hasardan %25 daha fazla hasar verirken üçüncü kullanımı %50 daha fazla hasar vermeye devam ediyor. Bunda bir değişiklik yok. Minyonlara yönelik hasar çarpanı. Bu da bence Aatrox için önemli bir nokta. Neden diye soracak olursanız, şimdi Aatrox yan koridora gittiği zaman özellikle dakikalar ilerledikçe minyon kesme konusunda biraz problem yaşayabiliyor. Tabii ki de kesiyor. Tabii ki de canı azalmıyor. Ama yavaş kesiyor diyelim. Özellikle de arabalı minyonu falan. Burada bunu biraz değiştirmiş oluyorlar ve artık minyon dalgası ittirirken biraz daha rahat edeceksiniz diyelim ki bu yan koridordaki gücünüzü arttıracaktır. Diana. Diana'da arkadaşlar kalkanında bir değişiklik var. Kalkanı artık taban olarak da arttı ve yetenek gücü ne kadar kasarsanız o kadar bir hani %5'lik bir daha fazla kalkan elde edeceksiniz. Ve burada küre başına hasar, yani o W'daki küre başına hasarda da Tabanda bir değişiklik yok ama yetenek gücü artışında bir değişiklik olduğu için hem kalkan olarak hem de hasar olarak biraz daha fazla rakibe hasar vurmuş olacaksınız. E yeteneğinin de yetenek gücü güçlendirmesinde, yani yetenek gücü kastıkça E yeteneğiyle attığınız hasar da biraz artmış oluyor. Bu da Diana'ya ufak da olsa bir güçlendirme oynanabilir hale getirecektir diye düşünüyorum. Diana zaten çünkü hiçbir zaman çok kötü bir durumda olmuyor diyelim. Hecarim'e bir değişiklik var. Hecarim artık daha az tank olacak. Tabii ki bu çok önemli bir oha ya hiç tank değil artık diyemezsiniz. Ama ormandaki birebirler olsun. Ne bileyim orman dönmesi biraz daha böyle canı azalabilir. Yani Hecarim çok hızlı dönüyor ama hani burada ilave zırh ve büyü direnci 10 düşürülmüş. Bu da aslında dediğim gibi birebir de olsun vesaire de olsun. Emin olun erken oyun aşamalarında bunlar fark ediyor. 10 zırh 10 büyü direnci çok ciddi bir fark erken oyunda diyelim. Jax'a bir zayıflatma var. Jax arkadaşlar biliyorsunuz son dönemde inanılmaz fazla oynanıyordu. Profesyonel arenada kör şekilde Jax alındığını çok fazla kez gördük. MSI'da da bunu görmüştük. Ve burada bir zayıflatma görüyoruz. E yeteneğinin bekleme süresinde 1 saniyelik bir zayıflatma ve ultisinde arkadaşlar mana bedeli 50'den 100'e çıkıyor. Jax'a da ufak da olsa bir şekilde nerf gelmesi bence mantıklı diyelim. Karthus'ta ufak değişiklikler var. Bu ne kadar büyük değişiklik diyebiliriz bilmiyorum. Ama şöyle bir olayı var. Büyü hasarı düşüyor. Tamam mı? Büyü hasarı taban olarak bir tık düşmüş. Ama bu bir tık harbi bir tık yani, anladınız mı? Bak 3 levelde 80'den 79'a, 97.5'tan 97'ye falan düşmüş. Son seviyede zaten aynı. Canavarlara yönelik hasar çarpanı artıyor. Canavarlara daha, daha çok hasar vuruyor. Ve E yeteneğinden gelen mana yenilenmesi biraz daha düşmüş oluyor. Ya bu bana kalırsa Orman Karthus adına iyi bir hamle. Sonuçta ormana hasarı artmış oluyor. Tabii ki Karthus her türlü çok hızlı dönüyordu. Ama sonuç olarak Karthus daha hızlı dönecek. Ufak da olsa Karthus oynayanlar, orman oynayanlar için her türlü şey, bu biraz üst koridor, koridor Karthuslara biraz darbe diyebiliriz. Özellikle E yeteneğindeki değişiklikten sonra. Kindred'da bir de bazı değişiklikler var yine. Taban canı artmış, zırhı artmış. Bu ne demek? Kindred ne kadar Sejuani'ye karşı vesaireye karşı alınsa da Kindred erken aşamalarda bir tık hata yaptığı anda oyundan kopuyordu ve erken oyunda hatta bazı şampiyonlar Kindred'ı yakalarsa öldürebiliyordu bile. Bu gerçekten onu bunlardan bir tık da olsa kurtaracak. 30 canı küçümsemeyin. 3 de zırhı asla ama asla küçümsemeyin. Bunlar taban size verilen özellikler. Üstüne bir şeyler kattığınız zaman gerçekten güçlü olabiliyorsunuz. Ama burada farklı tarafta bir zayıflatma var. Q yeteneği arkadaşlar hem taban hasarı düşüyor hem de bekleme süresi artıyor. Şimdi burada buradan alırken, buradan verirken buradan almışlar. Ama bana sorarsanız erken oyun aşaması için buradaki taban zırh ve taban can kısmı çok daha önemli olacağını düşünüyorum ben. Onun dışında da erken aşama Kindred için her zaman iyi. Her zaman önemli daha doğrusu. Çünkü biliyorsunuz ki ormanda şeyleri topluyorsunuz, yani kendi yüklerinizi topluyorsunuz. O yüzden bence bu önemli. Tabii ki de buradaki zayıf işte bekleme süresi azalma artması da etkileyecektir ama ben olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum bunun. Ama tabii ki zaten burada da yazmışlar. Bakacağız işte ihtiyaç duyup duymayacağına falan filan. En büyük değişikliklerden bir tanesi Lissandra ve bence Lissandra artık %100 ihtimalle oynanır hale gelmiş bulunuyor arkadaşlar. Kendim denedim, gayet iyi de bir durumda. Şimdi Lissandra artık arkadaşlar siz bir şekilde skor aldığınızda biliyorsunuz Lissandra pasifleri çıkıyor. O pasifler son anda böyle rakibi kovalamayı bırakıp tık patlıyordu falan filan. Böyle bir yarım saniye bir saniye durup. Artık patlayana kadar rakibi kovalayacaklar arkadaşlar. Hiçbir şekilde bırakmayacak. Bu da aslında Kog'Maw'ın pasifini birisinin yönetmesi gibi bir durum. Donmuş köleler artık hali hazırda takip ettikleri rakipler çalının içine girdiğinde bile onları takip etmeye devam edecek. Bu da Lissandra adına güzel bir olay. Donmuş köleler artık savaş sisinin içinden rakipleri görüyor. Rakiplere görünüyor. Bu da aslında hani ufak da olsa hani Lissandra için hani nasıl diyeyim ya, bence zaten bu olması gerekiyordu diyelim. Bu oldu diyelim. Hani bu zaten olması lazım. Neyse, Q keskin buz. Arkadaşlar bu yetenekteki gerçekten çok büyük bir değişim bence. Q isabet ettiği ilk rakibi yavaşlatır dan isabet ettiği tüm rakipleri yavaşlatıra dönüyor. Lissandra biliyorsunuz ki bir takım savaşı şampiyonu arkadaşlar. İçeriye girdiğinizde W'nuzu en azından 2-3 kişiye tutturup içeride bir ulti atmanızı istiyorsunuz kendiniz. Ve araya da Q sıkıştırıyorsunuz her zaman. Bu Q'yu her zaman bir kişiye tutturmuyorsunuz ki, siz 2 kişiye, 3 kişiye, bazen 4 kişiye bile tutturduğunuz oluyor. Özellikle rakip sizi kovalarken. O yüzden de herkesin yavaşlaması sizin için her türlü avantaj. Bunu zaten söyleyebiliriz. Bu bir güçlendirme adı altında konuşabiliriz. Q artık şampiyonun yetenek kullanımının başındaki konumundan değil, yetenek kullanımının sonundaki konumundan kullanılıyor. Bu da hani Q sıçra atmanızı kolaylaştıracak bir olay diyelim. Ultisine de değişiklik var. Ultisindeki değişiklik bence kendisine ulti bastığı konumda inanılmaz absürt bir şey olmuş oluyor arkadaşlar. Bakın iyileştirme miktarı zaten taban hali de artmış. 150-200 olmuş. Burada ufak da olsa artmış. Bir de diğer konuşu yetenek gücünden aldığı iyileştirme %25 iken %55 olmuş. Yani siz yetenek gücü kastığınızda artık Rabadonlar falan filan, yani işlevsel bir eşya dizilimi kasmayıp gerçekten tamamen yetenek gücü kassanız inanılmaz bir iyileştirme yapacaksınız. Ama tabii ki yine Zonyalar donmuş buz ne ya? Hep buz, işte Zonya, bunları almanızı tavsiye ederim. Bir diğer değişiklik şurada. Azami iyileştirme miktarına artık can %0'dayken değil %30'un altındayken ulaşılıyor. Yani eksik cana bağlı olarak can yenilemesi var ya, %0 ile %100 artar. Yani iki katına çıkar. Bu artık siz bir candayken %100 artmıyor.
1000 canınız varken 299 canınız varsa size bu %100 artışı sağlamış oluyor. Bu da kesinlikle iyileştirme konusunda çok ciddi bir olay. Lissandra genelde rakibe ulti atması, hani tabii ki bu kullanım pozisyonla alakalı ama genelde artık gerçekten takım savaşının içerisine girip direkt olarak ulti basmanız biraz böyle çok mantıklı olmayabilir. Oldu ki böyle çok kitle kontrol yoksa içeri girip bir iki skill atıp canınızın azaldığı bir noktada ulti basmak sizi çok daha, nasıl diyeyim, efektif kullanımı olacak ultinin. Öyle söyleyeyim. Hasar ve yavaşlatma sıklığı saniyede 4 kez değil, saniyede 16 kez artık. Artık bu da hani ulti attığınızda falan böyle etrafta oluşan şeyler. Atılmaları durdurmaya yönelik mantık bir miktar güncellendi. Bunu bilmiyorum artık ulti kullandığınızda adam oradan uçarsa yerde mi stun yiyor, olduğu yerde mi ya da yarıda mı kesiliyor, onun mantığını tam burada yazmamışlar. Onu deneyerek göreceğiz. Bu kesinlikle çok büyük bir güçlendirme. Ama dediğim gibi ultinin rakibe attığınızda hiçbir güçlendirmesi yok. Eski ultinin aynısı neredeyse. Sadece şurada bir değişiklik var. Ama burası tamamen kendinize attığınız kısmı oluşturuyor diyelim. Milio'ya bir nerf var. Bana kalırsa nerf bu. Pasiften arkadaşlar seviyeye bağlı olarak burada 25-80 hasar gelirken burada 15-50'ye düşüyor. E yeteneği arkadaşlar ilave hareket hızı burada gördüğünüz gibi E'nin ilave hareket hızı arttı ne demek lan? Nasıl artmış oluyor ki? 25'ten 20'ye düşmüş. Yanlış mı yazmışlar? Büyük ihtimal yanlış yazmışlar diye umut ediyorum. Çünkü düşmüş yani. Biz yanlış görmüyoruzdur diye düşünüyorum. Neyse. Rek'Sai var burada arkadaşlar. Rek'Sai yüzeye çık. Burada ufak bir taban hasarında düşüş var. Ama bence hiç önemli değil. Fiziksel hasarda taban kısmı düşmüş. Bayağı düşmüş hatta. %85 ilave saldırı gücü alıyorken ekstradan %70 toplam saldırı gücü. Bu aslında biraz da olsun off tank Rek'Sai için çok daha iyi bir şey. Şimdi siz atıyorum bir tank eşyası aldığınızda buradaki E yeteneğinin hasarına hiçbir şey kazandıramıyorsunuz. Çünkü ilave saldırı gücü kazanmıyorsunuz. Ama burada atıyorum toplam saldırı gücü olduğu için hani tank eşyası alsanız bile o zaten sizin base hasarınız da eklendiği için oraya hani bir tık da olsa böyle tank Rek'Sai'ye de off tank Rek'Sai'ye de gidebileceğinizi düşünüyorum ben. Ama tabi bu full AD build, yani tamamen fiziksel hasar kasılan build'de bu çok daha iyi. Onu söyleyelim yani. Atıyorum işte karabaltalı böyle draktarlı falan yok işte eskiden Prowler'lı falan build var ya, o build'de bu %100 daha iyi. Net şekilde bunu söyleyebiliriz yani. Zaten taban hasarda da çok büyük bir düşüş var yani. 50 hasarı hiçbir şekilde küçümsemeyin. Rell'de değişiklikler var. Ben bu Rell'in değişikliklerini açıkçası yani Rell'e bir nerf olarak asla ve asla kabul etmem. Şimdi burada mesela geçen ya da Yamadaki hedefimiz Rell'i güçlendirirken destek Rell'i zayıflatmaktı falan filan. Şimdi mevzu şu. Taban zırhı düşmüş. Bu önemli bir şey. Kesinlikle katılıyorum. Pasifindeki zırh ve büyü direnci çalmaları düşmüş arkadaşlar genel anlamda. Ama Rell'in oynanmasının sebebi buradaki bu düşüş değil aslında bana sorarsanız. Şuradaki azami zırh ve büyü direnci çalma biraz etkili olabilir. Veya genel olarak etkileyecektir tabii ki. Ama Rell'in asıl olayı kitle kontrolü. Rell'in asıl olayı o takım savaşına doğru pozisyonu bulduğunda rakibin hiçbir şey yapamayıp tamamen her şeyi böyle kaybetmesi falan gibi bir durumlar. O yüzden ben oynanırlılığını hiçbir şekilde düşüreceğini düşünmüyorum. Ama tabii ki ufak da olsa etkileyecektir. Taban zırh daha çok etkiler bence yani. Erken oyunda özellikle yani. Erken oyunu koridor aşamasında özellikle güçlü. Ama tabii ki buradaki özellikle şu baya baya iyi bir zayıflatma diyebiliriz. Rengar'da tabancanın yenilemesinde düşüş var ve Q yeteneğinin kritik vuruş hasarı dönüşümü düşmüş. Bu da aslında Rengar'lara güzel bir darbe ufak da olsa. Shaco artık fiziksel hasar oynanmasına daha çok yatkınlık sağlanmışlar. Yani fiziksel hasar oynarsanız daha iyi gibi bir durum var. Neden? İlave fiziksel hasar arkadaşlar burada gördüğünüz gibi %50'den %60'a çıkıyor. Arkadan vurmanın ilave kritik vuruş hasarı da %40'dan %55'e çıkıyor. Bu bile başlı başına bir fiziksel hasar Shaco demek. Diğer tarafta giderilen hatalar var. Sinsi Pençe aldığınızda kopyanız Sinsi Pençe'ye pasifi vurmuyormuş. Bunu düzeltmişler. Evet, Shyvana'ya geldik. Shyvana'da arkadaşlar garip şeyler olmuş. Shyvana şöyle, biliyorsunuz yetenek gücü çok fazla oynanıyor Shyvana. Ama burada Shyvana'yı biraz daha fiziksel hasar odaklı oynatmaya çalışmışlar. Nasıl? İlave fiziksel hasarı burada gördüğünüz gibi yazıyor zaten. Bunun hem yükseltmişler, yetenek gücü artışını aynı tutmuşlar. Bunu arttırsalar yetenek gücüne kayabilirdi insanlar. Buradaki ilave fiziksel hasarı yükseltmişler. Tabanını gördüğünüz gibi yüzdelik tabanı arttırmışlar. Bir de buradaki olay şu. Shyvana'nın artık sonraki iki saldırısı, yani Q'yu vurduktan sonraki saldırısı, iki saldırısı %40, işte %40'tan başlayarak %60'a kadar daha fazla saldırı hızına sahip oluyormuş. Yani aslında o anlık hasarı gerçekten verebileceksiniz ve Shyvana artık birebir dövüşlerde falan çok daha güçlü olabilecek diye düşünüyorum ben. Bu da Shyvana zaten erken oyunda emin olun ormanda birebir de güçsüz bir şampiyon asla olmadı. Bu o birebirini daha iyi bir noktaya getirecek. Zaten fiziksel hasar oynarsanız birebirde de gayet iyi bir şampiyon olacağı için bu oynanabilir olacaktır diye düşünüyorum ben. Burada işaretli hedeflere isabet halinde verilen büyü hasarı azami hedefin azami canı %3'ünden işte yine hedefin taban hali aynı ama artık 100 ilave saldırı gücü başına artı 1 demişler. Yani saldırı gücü yapmak için elinden geleni yapmışlar diyelim. Volibear'ın koridor aşaması için kesinlikle iyi olacağını düşündüğüm özellikleri var.
Volibear'ın pasifinin artık yetenek gücünden alma kısmı arkadaşlar %50'ye çıkmış. Zaten üst koridorda oynuyorsanız hafif yetenek gücü oynamalısınız diyelim. Özellikle Nashor'un dişiyle oynayabiliyorsunuz bildiğiniz üzere. Şimdi buradaki atıyorum bu yetenek gücü artışı pasifine bence önemli bir katkı sağlayacaktır. Burada arkadaşlar işte Q'sunda bir düzenleme var. İşte yaşanan aksama kaldırıldı diyor ama W'sundaki güçlendirme daha güzel. Şimdi iyileştirme tarafında W'nun tabanda hiçbir değişiklik yok. Eksik canın %8'inden 16'sına kadar olan taraf %8'den %20'ye kadar çıkmış. Aslında bu da Volibear adına koridor aşaması olarak gayet iyi bir nokta diyebiliriz. Geldik Xerath'a. Xerath'ta arkadaşlar şöyle bir durum var. Xerath'ın taban manası azalmış ve Xerath'ta gerçekten güzel değişiklikler var. Kullanım durumuna göre değişkenlik gösterecektir. Xerath destek olayı tamamen bitti diye düşünüyorum ben. Şimdi taban manası düşmüş bir. İkincisi bekleme süresi pasifinin 12 saniyeden 16'ya çıkmış. Bir taşla iki kuş. Şimdi bu 16 saniye dediğiniz zaman oha ya çok kötü diyenler olacaktır ki kötü. Ama burada bir şey var. Mana akınının bekleme süresi artık bir birim katledildiğinde 2 saniye azalıyor. Şimdi siz destek Xerath'la birim katletemediğiniz için bunu kullanamayacaksınız. Kulelere saldırmak artık mana akınını tetikliyor. Şimdi mevzu şu. Siz kulelere vuramıyorsunuz genelde çünkü baskına çok açık bir şampiyon bu. Hepinizin bildiği üzere. Hani gidip işte pasif varken kuleye vurmanız falan çok da mümkün olmuyor. Şimdi burada bunu kullanamıyorsunuz destekte. Şimdi bunu orta koridorda nasıl kullanırız? Siz gittiniz atıyorum uzakçılara falan attınız yeteneklerinizi işte. Pasifin yüzü yok yani pasifiniz bekleme süresinde gittiniz uzakçı minyonları öldürdüğünüz an 6 saniye düşüyor zaten. Otomatikmen eskisinden daha az bir bekleme süresine geliyor. 16, 12, 4 saniye artmış. Tık sen 10 saniye düşürüyorsun. Bir tane de yakıncı kessen tık tekrar gelecek. Yani aslında orta koridor olarak çok da kötü değil ama destek tarafını bitirmek adı altında güzel bir nerf diyelim. Burada sihir ayini yani ultisi güçlenmiş. Şöyle bir durum var. 3, 4, 5 kere atıyorsunuz. 6'da 3, 11'de 4, 16. seviyede 5 kere atabilecekken artık 4, 5, 6'ya dönmüş. Daha fazla atıyorsunuz yani bir tane fazla atıyorsunuz sihir ayinini. Ama attığınız hasar düşmüş. Hem yetenek gücüne oranla düşmüş hem de taban hasarla biraz düşmüş. Ama şöyle bir eklentisi var. Diyor ki adam sana, kardeşim ben sana daha fazla şans verdim. Yetenek büyü hasarını bir tık düşürdüm ama bir şampiyon bir atıştan isabet aldığı zaman alırsa sonraki isabetli atışlar fazladan 20, 25, 30 taban hasar, %5'te yetenek gücü hasarı veriyor. Yani aslında buradaki o zayıflatmayı burada adam sana vermiş zaten. Bence bu Xerath adına tamamen buff ama bu tutturduğunuz birden fazla rakibe tutturduğunuz zaman bu ekstra katlanarak gitmiyor, haberiniz olsun. Bakın burada isabet ettiği şampiyon sayısından bağımsız olarak işliyor diyor. Yani bir atışı ister, ister bir ister 5 rakibe isabet ettirin, her halükarda atış başına yalnızca bir yük kazanırsınız diyor. Haberiniz olsun. Şimdi Zyra'da çok garip değişiklikler var.
Anlamadığım şeyler de var. Umarım güzel anlatırım. Şimdi bitkilerin alan etkili yeteneklerden aldığı hasarı 4'ten 3'e düşürmüşler. Ya bu ne demek? Bitkiyi koyduğunuz zaman rakipte alan etkili bir hasar varken onu öldürmesi daha zor olacak. Ama bitkilerin menzilli normal saldırılardan aldığı hasar 4'ten 5'e çıkmış. Yani bitkileri öldürmek daha kolay olacak, menzilli normal saldırı vurabilen şampiyonlar adına diye görüyorum yani. Benim gördüğüm, benim anladığım bu. Umarım doğrudur. Bitkilerin canavarlara yönelik hasarı arkadaşlar. Destansı olmayan canavarlara %150 hasar verirken tüm canavarlara şampiyonun seviyesine bağlı olarak 40 ile 100 ilave büyü hasarı verirler. Aslında bu biraz da olsun orman Zyra mı oynanacak dedirttirdi diyelim. İlk seviyedeki tohum sayısı da arttı 1'den 2'ye. E yeteneği artık hani kullanırken böyle bir zayıf durumda kalıyordunuz. Artık o durumda sıçra atabiliyorsunuz. Hasar burada ultide hasar sıklığı saniyede 4 kezden saniyede 16 kez Lissandra gibi olmuş. Kullanım mantığı Zyra ultiyi kullandığı konuma yürür. Yani siz menzilinizin dışında bir yere tıkladığınızda oraya yürüyor şampiyon. Ama artık azami menzilden kullanıyor. Yani atıyorum siz bir şekilde, benim anladığım yine bu. Bir şekilde atıyorum menzilinizin dışına attınız. Şuraya tıkladım ben. Ben buradayım. Şuraya tıkladım, tamam mı? Şuraya atacak ultiyi. <laughs> Öyle düşün. Umarım anlatabilmişimdir. Yani yürümüyor artık. Senin son menziline ultiyi atıveriyor. O yüzden ultiyi atarken dikkat etmeniz lazım gibi bir durum söz konusu diye gördüm. Aksiyon akımında bir değişiklik var. Aksiyon akımı arkadaşlar artık taban olarak direkt olarak bekleme süresinde %20 ulti bekleme süresi vermiyor. Skor aldığınızda veya asist aldığınızda artık sizin aldığınız zırh deşmenin oranına göre veriyor. O yüzden de gidip ikinci eşya almak yerine biraz daha geç alıp daha efektif kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun, aksiyon akımı bir tık daha iyi olmuş olabilir. Rüzgarın hiddetine güzel bir nerf gelmiş. 90'dan 120'ye önemli de bir nerf. Burada ebedi kılıçta bir güçlendirme diyebileceğim bir şey var bence. Kritik vuruş hasarı yükselmiş. Saldırı gücü düşse de. Sinsi Pençe'nin zırh deşmesi artmış. Burada Randuin'in alameti %20 kritik vuruş hasarı azaltmasından 25'e çıkmış. Shojin, Jax'a nerf geldi demiştik. Shojin'e buradaki alınan buff sayesinde Jax biraz daha hani oradan da buff almış gibi bir durum oluyor. Cem canı artmış, hem altını azalmış. Bence önemli. Ruh gömleğinin büyü direnci artmış. Arkadaşlar ruh gömleğinin büyü direncinin artması bence çok normal. Neden diye soracak olursanız neredeyse ben son 1-2 senedir ruh gömleği eşyasını görmüyorum. Çünkü Force of Nature dediğimiz hani doğanın kudreti diye bir eşya var. O yüzden çok daha fazla büyü direnci veriyor, hareket hızı veriyor vesaire falan. Şimdi burada ruh gömleğinde biliyorsunuz can, nasıl diyeyim? Can yenileme, mesela Mundo gibi can yenileyen şampiyonlara alınabilen bir eşya. Ama rakip de genelde hani o can yenilemenizi azaltan eşyalar olduğu için de ruh gömleği çok da tercih edilmiyor o kısmı anlamında. O yüzden bu bence fena olmayan bir değişim diyebilirim. Statik hançere değişim gelmiş. Statik hançer artık Büyük bir ihtimalle denemişler zaten, benim chatte de söylediler. Minyon uçuran atsanız da arkadakilere tek atmayacak. O yüzden statik hançer almanın bir mantığı yok. Zaten burada saldırı hızını arttırmışlar ki hani böyle nişancılar alsın falan gibi bir durum söz konusu. Bana kalırsa Kai'Sa ve Sivir dışında bu eşyayı şu an kullanabilecek bir şampiyon olduğunu düşünmüyorum ben. Burada Sterak'ta bir şey var. Toplam bedel 3100'den 3000'e düşmüş. Can da 450'ye çıkmış. Bu da Sterak adına bir güçlendirme. Üçlü kuvvette güzel bir makara yapmışlar. Saldırı hızı 33. Yük başına saldırı gücü %3. Azami üçlü darbe yükü sayısı da 5'ten 3'e düşmüş. Yani 3 3 3 3 olarak gidiyor. Burada da notları okursunuz zaten. Azami saldırı gücü %20'den 18'e düşmüş falan filan. Hayalette çok büyük bir değişiklik var. Hayaletin genel süresi 15 saniye çıkmış 10 saniyeden ama Hayalet artık arkadaşlar herhangi bir şekilde skor asist aldığınızda süre artışı olmuyor. Gördüğünüz gibi kaldırıldı yazıyor. Aslında bu hem nerf hem buff. Atıyorum skor alamadığınız takdirde işte mesela atıyorum bazen bir hayaletle skor alamayabilirsiniz. Kaçmak için kullanırsın mesela. Kaçmak için kullandığında bu daha iyi atıyorum. Ama 10 saniyede zaten kaçmış olursun gibi geliyor bana. Yani değişik bir durum ama bana sorarsanız bu bir nerf. Benim kendi görüşüm. Burada ormanda değişiklikler var. Artık arkadaşlar kırmızı güçlendirmede bir şey varmış. Yakma gerçek hasarı seviyeye bağlı olarak sabit artacak şekilde 10.78'den 10.75'e düşmüş. 1. ve 5. seviyeler arasında 10, ardından seviye başına artı 5. Yani aslında burada erken dakikalarda yapılan baskınlarda, ben burayı daha çok okuduğum için baskınlarda kırmızı güçlendirmeden verilen hasarın düşmesini sağlamışlar. Öyle 3. seviyede direkt olarak baskın atmak bir tık daha az hasar vermenize sebep olacak diyelim. Yakın dövüşte yavaşlatma. Burada da bir düşüş görüyoruz gördüğünüz gibi %10'dan hani %5'e. Son levellerde yine çok artmış ama başlarda düşürmüşler. Menzilli yavaşlatma. Bunu da gördüğünüz gibi bakayım. Yok, bu değişmemiş. Sezgi sorgucu. Ha bu, lan diyorum bu ne? Mavi <laughs> güçlendirme. Yetenek hızı 10 veriyorken bu ne? Seviyelerde 5, 10, 20. He. 5, 10, 15, 20 diye ilerleyecek arkadaşlar. Bu da fena değilmiş. 16. seviyede mavi güçlendirme fena değil. Bundan sonrası zaten Aram, Clash falan filan. Mavi güçlendirmede de late game'de mavi güçlendirme almanın daha büyük önemi olmuş gibi gözüküyor. Genel değişiklikler bu şekilde. Bana sorarsanız arkadaşlar Lissandra spamlamaya şimdiden başlayın. Kesinlikle ve kesinlikle. Özellikle Türkiye sunucusunda bugün 4 tane maç attım. 4'ünde de karşımda Zed vardı. Zed acayip fazla oynanıyor Türkiye sunucusunda. Zed'e karşı Lissandra her zaman iyi olmuştur. Eğri ürününü tercih edebilirsiniz yakıncılara karşı. Çünkü gerçekten Eğri ile beraber inanılmaz sinir bozucu bir hale geliyorsunuz ve kendinize ulti kullanmak daha önemli olduğu için, daha güçlü olduğu için Lissandra için Zed'e karşı oynamak da bir anlamda o kadar iyi olmuş diyebiliriz. Bugünlük bizden bu kadar. Yama notları analiziyle de karşınızdaydık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.